Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Muhteşem bir hareket. 8 numara müjdesi geliyor. 8 numarayla alakalı tabii ki de bir yer açılması gerekiyordu ve o hamle geldi arkadaşlar. Şimdi bütün bu detayları sizinle beraber konuşacağım. Özellikle bir canlı yayın yaptık. Biraz önce yıkıldı ortalık ve canlı yayınımda arkadaşlar 70-80 tane arkadaşım aynı anda bizi takip etmiş. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımız gitgide büyüyor. Burada sizlerin payı çok fazla. Tabii biraz geç saatte bu videoyu yayınlayacağız ama ortalık yangın yerine döndü. Birçok teklif, birçok iddia, birçok gelişme yaşanıyor. 8 numarada bir hareketlik bekliyor herkes. Ve her an bir 8 numara ismi gelebilir diye ben de gerçekten tetikteyim sizin gibi. Bu gece birazcık uykular kaçacak gibi gözüküyor. Ben de sizler için bugün yaşananları şöyle bir tabii canlı yayında çok hakim olamadık ama burada detayları vermeye çalışacağım sizlere. Şimdi Borna Barisic bugün görüşmeleri gerçekleştirdi Lecce takımıyla son kez ama kulübümüz buna izin vermedi. Çünkü kulübümüze gelen teklif oyuncuyla alakalı maaşının bir kısmını ödeyelim. Hatta dedim ki size arkadaşlar, adamın verdiği teklife bak, maaşının bir kısmını vereceğim diyor dedim. Ya böyle bir komedi olabilir mi? Yani hem benim oyuncumu alıyorsun son dakika ve ben bunu çok istekli değilim vermeye ve hem de maaşının bir kısmını veriyorsun dedim. Nitekim canlı yayınımızı çekerken flash haber geldi arkadaşlar. Borna Barisic Leganes ile anlaşıyor ve şu an evraklarının yetiştirilmeye çalışılıyor. En son yetiştirilmiştir inşallah. Hızlı bir şekilde gönderilecek oyuncu ve oyuncunun evrak işlemleri tamamlandıktan sonra Barisic de resmen Trabzonspor takımımız ayrılıyor. Bu bizim için müthiş bir haber. 8 numaranın müjdesi. Muhteşem bir haber arkadaşlar. Bunun altını çizeyim. Muhteşem bir haber Barisic'in gitmesi. 2. Barisic'in gitmesiyle beraber sol bekte bir ihtiyacımız doğacak ve bu sol bek ihtiyacını karşılayabilmek için de buraya bir hamle geliyor arkadaşlar. Bu hamleyi konuşacağız. Eren konusuna geliyorum. Eren'in Trabzonspor takımımızdaki dönemi yavaş yavaş tamamlanıyor. 1. Bugün Acun Ilıcalı Başkan Zeyat Kafkas'ı aradığının iddiası var. Onunla bir görüşme gerçekleştirdi ve bir bilgi aldı. Galatasaray'a göndermeden önce bir Fenerbahçe ile görüşme gerçekleşeceğini düşünüyorum. Galatasaray 4 milyon artı bonuslar verdi. Galatasaray'ın sol bek ihtiyacı olduğu bas bas bağırıyor. Bunu Fenerbahçe görüyor. Fenerbahçe'nin ihtiyacı yok diye düşünüyorum. Hani orada Kostic'i oynatıyor. Orada Levent'i oynatıyor. Orayı bir şekilde çözüyor. Ama sırf Galatasaray'la şampiyonluk yarışında 3 milyon euroyu, 4 milyon euro neyse 5 milyon euro Eren'e verirler.
Alırlar. Ben Mourinho'nun Eren'i çok istediğini düşünmüyorum. Açık ve net söyleyeyim. Burada Barisic gidiyor. Eren gidiyor. Ve burada bir yeni transfer gündeme geliyor. O isim de Mustafa Eskihellaç. 2 gün önce canlı yayınımda size gösterdim, dinlettim. 2 gün önce 8'e işaret edildiği bir yerde ben arkadaşlar Mustafa Eskihellaç bitiyor dedim sizlere. 2 gün önceden bunu sizlere söyledim. Ve bugün bu akşam bu saatlerde biz bu videoyu çekerken belki Mustafa Eskihellaç bitirilmek için son hamlemizi yapıyoruz arkadaşlar. Son hamle diyorum çünkü özellikle gün içinde bir hamle yapıldı, kabul edilmedi. Bir kez daha teklif ediyoruz Mustafa Eskihellaç için ve bu oyuncuyu bitirmek için Trabzonspor takımımızda yoğun bir çaba var. Yoğun bir çalışma var. Ve burada Mustafa Eskihellaç sesleri yükseliyor. Bir diğer bombamıza geliyoruz. Bu video gerçekten dolu dolu bir video. Sonuna kadar izleyin. Beğenin, takip edin. Ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Bir diğer detayım da şu. Trabzonspor takımımız Denswil'le de ayrılmak üzere. Bu Denswil'in ayrılışıyla beraber bir stoper getirilebilir buraya. Denswil ayrılışından sonra bugün Denswil'le görüşüleceğini 2-3 gün öncesinden konuştuk. Bugün gene sabah konuştuk. Bugün bir Denswil görüşmesi gerçekleştirildi ve orada Denswil'de bir tık esneme olduğu söyleniyor. Maaşının belki bir kısmını alacak gidecek. Belki maaşının bir kısmını bırakacak ama burada Denswil'in de bir tık esnemede bulunduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çok yoğun bir gece geçiriyoruz. Gerçekten burada 8 numara alternatiflerimiz arasında bir Adem Zorgane öncelikli gibi gözüküyor. Son dakika dün hani bugün özellikle pardon gündeme getirildi. Bunu da gene daha öncelerden konuştuğumuz bir isimdi. Eriksen bombasını bekliyorum. Her an oradan bir sürpriz yapabilir mi başkan? Bunu göreceğiz. 8 numaraya bir sürpriz isim gelebilir. Ama bu hızlı hareketin bu saatlerde bunların düşmesi, oyuncuyu bir anda göndermeye çalışmamızın bir 8 numara kat edildiğini, bir 8 numarada da bir hamlenin geldiğini bana çok net bir göstergesidir. Bu da bence çok önemli bir detay arkadaşlar. Bu da bence çok önemli bir gelişme. Ve Trabzonspor takımımız bir transfer daha bitirmek üzere. Mustafa Eskihellaç transferini bitirecek. Bence gecenin müjdesi, gecenin bombası. 8 numarayı da Trabzonspor takımımız müjde olarak verebiliriz bunu. İnşallah zaten bir video çekildi. O videoda da 8 numara vurgusunu hepiniz görmüşsünüzdür. 8 numarada Trabzonspor takımımız bence yol kat etti. Barisic'ten yoksa kolay kolay vazgeçmişti. Hoca bir matematik yaptı. Bir sistem kurdu. Dedi ki Eren gidecek, Barisic kalacak. 8 getiremezsem, kontenjan açamazsam burada Umut Güneş'i oynatırım dedi. Ve hoca kendi kafasında bir strateji, bir planlama kurdu ve buradaki durumumuz da bu. Bir Poyraz Efe detayım var. Poyraz Efe Trabzonspor takımımızın kadrosunda bulunan bir oyuncu ama Poyraz Efe ben gitmek istiyorum dediği söyleniliyor. Poyraz Efe'nin ayrılışı da yarın gerçekleşebilir. Ümraniye Spor'la görüşüyor haberleri vardı. Ümraniye Spor'a gitmesini bekliyorum ben Poyraz Efe'nin. Gerçekten çok yoğun, çok dolu bir gece yaşıyoruz. Heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. Şöyle bir baktığımda tabii birçok isim gündeme geliyor. Burada Trabzonspor takımımızın özellikle yurt dışı kaynaklı bir haber sitesi tarafından yapılan bir isimde Hugo Vetlesen isimli Kulüp Brugge'lu oyuncuyla da ilgileniyor haberleri var. Bu da çok enteresan bir haber. Yurt dışı kaynaklı haber sitesi tarafından yapılmış. Haberi de şu şekilde göstermek isterim sizlere arkadaşlar. Hugo Vetlesen'i görüyor musunuz bilmiyorum. Trabzonspor'a doğru bir işaret yapmışlar. Bu ismi de şöyle sizinle beraber paylaşalım. Yeni bir isim, yeni bir gelişme. Yaşı 24 Hugo Vetlesen'in. Tabii bunu biraz daha detaylandırmak için yarın sabaha bekleyelim. Bu isim önemli bir isim. Trabzonspor takımımızın gündemine girmiş bir isim. Yani 10 numara formasını giymiş. Vallahi bilmiyorum artık. Biraz daha detaylandıracağım ama çok da gece gece zamanınızı almak istemiyorum Hugo'nun. Şuradan şöyle bir ben de bir merak etmedim değil. Ben çok tanıdığım bir oyuncu değil ama bir transfer market hemen yazıyorum arkadaşlar oyuncuyu. Flash bir isim. Şöyle baktığım zaman hemen açıyorum arkadaşlar. Oyuncu Belçik, oyuncu Norveçli. Norveç milli takımda oynadı. Merkez orta sahası kulüp Brugge'de oynuyor ve bu isim Hugo Vetlesen 24 yaşında. Trabzonspor takımımız da bu ara hep Danimarka, Norveç üzerinden gidiyor ve gündeme gelen bir oyuncu. Gerçekten gece bombası diyeceğimiz bir bomba. 8 numara müjdesini verdik. Barış için gitmesi 8 numara müjdesi anlamına geliyor. Bu isim de önemli bir isim arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın bu isimle de ilgilendiğini sizlere söylememizde fayda var. Gündeme girdi. Güncel piyasa değeri 6 milyon euro. Oyuncu Norveç milli takımında 6 tane maçı var, 1 tane golü var. Bu oyuncuyu izlemek istiyorum. Bu oyuncuyu izleyeceğim. Sizlere öyle aktaracağım. Belçika Ligi'nde bu sene toplam 18 maç, toplam bu sezonda 26 tane maç, 1 gol 2 asist yapmış ve bu oyuncuyla alakalı değerlendirmelerimizi arkadaşlar yarın sabaha bırakalım. Gerçekten dolu bir gece, yoğun bir gece geçiyor. Trabzonspor takımımız bir stoper hamlesi, genç stoper bekletiliyor deniliyordu. Genç stoper de gelebilir. Denswil'le ayrıldığımız zaman ben olsam kulübün yerine kontenjanla bir tane boş bırakırım. Bir tane alırım 8 numarayı. Artık bir dururum. Önümüzdeki sezona beklerim diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarla karşınıza geleceğim. Allah'a emanet olun.